Modumuz şey de.
Sanki unutmuş gibi. Aa, modda öyle bir özellik mi var?
Değil mi değil mi böyle? Oha, o da mı var?
<laughs> Abi bu arada şey yani oyunda
Bu mod ne böyle?
Merhaba efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, dünyadaki bütün liderlerle konuşup dünyanın geleceği hakkında tartışıyorduk.
Evet.
Ve içimden bir ses, neden e, komünistlerin sıcak kollarına biz de arasına katılmayalım dedik.
Muazzam bir fikir fakat lafta kalırsa üzer.
Yok yok, lafta kalmaz.
Emin misiniz?
Hani bu yani öyle düşünüyoruz. Halk öyle istiyor. Ben demiyorum, halk diyor.
Çok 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 istekli göremedim, o yüzden soruyorum tekrar tekrar.
Yani işte o pek istekli değilim acaba. Hani belki beni teşvik edersiniz diye bunu size söylemeye gelmiştim ama.
Ya şöyle, e, iki ihtimal var. Sana o iki ihtimali söyleyeyim. Belki teşvikten daha iyi olur. Birinci ihtimal Alman dellenir ve herkese saldırmaya başlar. Ee, Alman dellenip herkese saldırdığındaki bir hedefi ben olurum. Seni yanına çekmek ister. Sen gidersin gitmezsin. Bu defa seni alır ya da almaz. Birincisi Alman'ın kucağına oturacaksın.
He.
Ya da diyeceksin ki ben demokrasinin kollarına şey yapmak istiyorum. Aptal kapitalistlerin kucağına düşecek, düşeceğim.
O ihtimal bile değil.
Ee, seni ilk ilk fırsatta seni satarlar.
Onu geçin çoktan. Öyle.
İlk fırsatta. Ha dersin ki ben komünist olacağım. Kızıl bayrağımı tekrardan göndere çekeceğim. Ya tam kızıl. Ya zaten kızıl da en kızılını göndere çekeceğim diyorsan ben ilerleyen zamanlarda, yani geliştiğimde, ülkemi kalkındırdığımda sana türlü destekler yaparım. Kimse de kılına dahi dokunamaz.
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz efendim. Biz sizi bir hususta bilgilendirmeye geldik.
Evet efendim.
Ee, müttefikiniz olan Polonya'nın olası bir Baltıklardaki hak iddiasını savaş sebebi olarak değerlendiriyoruz. Bilginiz olsun.
Efendim biz Polonya'nın efendim biz Polonya'nın daha doğrusu e, Kazak Polonlarının o haklarını biz tanıyoruz efendim.
Anladım. Yani siz Polonya'nın orada hak iddiasını tanıyorsunuz. Doğru mudur?
Evet efendim. Evet, tanıyoruz.
Peki. Peki. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Merhabalar efendim.
Yoldaşım hoş geldin.
Dedin ki, dediniz ki daha kızıl olun, en kızılı biz olduk. Sizden sonra tabii ki.
Yani maşallah derim. Başka bir şey diyemem. <laughs> Günün günün tek mutlu haberi.
<laughs> Günün tek mutlu haberi.
Evet evet.
Ee, <laughs> bu da benim ilk günün ikinci kötü haberi oldu. En son şey diyorduk işte, dönek Carol, güvenilir Carol diyorduk. Carol gitti Romanya'dan. <laughs> Ee, bizim için de pek iyi haberler yok. Fransa tarafından geldim şimdi. Orada da haberler kötü.
Yani şöyle söyleyebilirim. Fransa'da nasıl haberler kötü?
Yani ben Fransız hükümetinin Almanlara karşı bir savaşta direnebileceğini zannetmiyorum. Yani po-
Nasıl bir ne ne sizi bu izlenime sürükledi? Hangi hareketleri?
e, ya, genel olarak konuşmaları ve <laughs> ülkeye sağ tıkladığımda gördüğüm şeyler beni pek mutlu etmiyor.
He.
Yani öyle. Onun dışında biraz da dünya tansiyonu bekliyoruz efendim.
Anladım.
Irak'a giremiyoruz maalesef. Justify atamıyoruz. Ha, şu an atabiliyoruz. De işte şimdiye kadar beklemek zorunda kaldık. Derken bir Irak seferi bekliyordum. Yapamadık. Bizim için üzücü haber bunlar. Onun dışında poputlarımda demokrat fokuslar gidiyor.
Benim e, tek sıkıntım, yani sıkıntı demeyeyim de beni gaza getiren şey Polonya bana salça oldu fark ettiysen.
Evet. Ee, normaldir.
Ee, işte bir oradan gelecek Baltıklarıma bir hallendiler.
Oo, onların ne haddine oluyor o iş?
O, o işi soracağım ben onlara. Günü vakti geldiğinde.
Anlıyorum efendim. Ben sadece size haber vermek, sohbet etmek, yoldaşımla sohbet, muhabbet için gelmiştim.
Çok da memnun oldum.
Bir de varsa komünist inançtan az bir destek görmek isteriz.
Ne gibi bir destek mesela? Şimdi Baltıklarımın olmadığı senaryoyu da düşün.
Ee, düşünmek istemiyorum.
Hı.
Ben e, kalırsam daha da mutsuz olacağım efendim. Ben görüşürüz.
<laughs> Baltıklarımın olmadığı senaryoyu düşün lütfen.
<laughs> Düşünmek istemiyorum efendim.
Yani
Görüşürüz.
maalesef. Tamam, hadi görüşmek üzere.
Vermeyelim. Tutunalım. Tutunun evladım.
Zor. Da yine de müthiş şeyi gitti.
O ölse de umurumda değil.
Ee, ekipmanı gitti.
Bakayım mı? Bakayım mı? Bakayım mı? Bakayım mı? Bakayım mı? Ne kadar? üç üç buçuk K ekipman kaybetmiş gerçi.
Keşke daha fazla olsaydı. Oh deseydim şöyle bir içinden. Ama şu şu attrition'a aynen şu şu attrition'a üç buçuk K biraz az değil mi ya?
Ama şu an yedi attrition'dan kırılan tüfekler var ya.
Şu attrition'a.
Biraz mı? <chuckles>
Baksana.
Allah kahretsin. on volunteer atabiliyormuşum.
otuz iki birim.
Evet, volunteer.
Bu arada altmış birimle falan ittiriyor. Biz bu Polonya'ya düşersek oyunu silerim. Çok da şimdi şey konuşmayayım da.
Ee, sana bir şey diyeyim mi?
Bypasslandı mı Baltık Fokusu?
Hayır. Ben buna gitmiyorum çünkü dediğin gibi bypass yiyecek.
Hı hı.
Hmm. Efendim vatan hainlerini dünyadan silmişsiniz.
Daha fazlasını sildim. Hani yani vatan haini olmayanı da sildim silerken.
<chuckles>
<laughs> Anladın mı? Hani o hani silinmese de olurdu ama yine de sildiklerim oldu arada ama yapacak bir şey yok işte. Kusura bakmayın, insanın gözü dönünce böyle oluyor.
Ağanın eli tutulmaz be.
Yani öyle deyip geçelim.
Tamam, şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sakın dur. Şunları şimdi ne kadar.
Kader deme, kaderin üstünde kader vardır.
Merhaba efendim, Sayın Stalin.
Hoş geldiniz efendim. Ben Fransa'yı <laughs> çağırdım ama siz böyle hep
Biz hep biriz.
Efendim onlar onlar benim
Biz
ha
yoldaşlarım yani
hepimiz biriz.
üç üç üçlü mü
anlarsınız yoldaş.
Heh.
gidiyorsunuz? Müthiş.
Biz üçlü
Ee,
Umarım, umarım bu tavırları Almanlara karşı da görürüz.
güçlü. İnşallah, inşallah.
aslında ben sizi tam olarak bu soruyu sormak için çağırmıştım.
Umarım, umarım, umarım efendim.
Hani bu tavır Almanlara karşı gösterilecek mi?
Efendim siz haklıymışsınız.
Tabii ki de.
Efendim siz
Hmm.
Daha şiddetlisi efendim.
haklıymışsınız.
Hmm. Peki ne durumdayız?
Efendim.
Alman Savaşı'na kadar.
Biz, biz, Duymadım efendim.
Ne durumdasınız Fransa?
Eee, ben şu an piyademi bastım. F- Eğitimleri de tamam. Fortlarım da tamam. Hani mekani mekanize de bastım. Envanterimde var bir iki K mekanize.
Hı hı.
Mekanize de indireceğim. Hatta üç K'mış pardon.
Havada ne durumdasınız?
Havada İngiliz.
iki bin altı yüz uçak var ama hepsi kaliteli. Kötü olacak biraz hava ama oyun başı, savaş başı sonra toparlayabileceğimizi düşünüyorum.
Umalım. Çünkü Alman
Tankım da açıldı. Savaş sonuna doğru tank da döneceğim ben.
Alman altmış civarı veriyor şu an fabri şeye uçağa.
Ben elli sekiz veriyorum.
Ben de altmış veriyorum ya.
Hmm. Amerika siz kaç veriyorsunuz?
altmış bir şu an. altmış üç oldu.
Tabi bomber mı basıyorsunuz, fighter mı?
Heavy Fighter.
Heavy fighter. Hmm.
Sizin durumlar nasıl efendim?
Biz durumları toparlarız.
Sizi konuşalım.
Biz durumları toparlarız ama bizim durumların daha iyi olması için Fransa'nın biraz ayakta kalması lazım. Yani temennimiz Fransa'nın hep ayakta kalması ama
Ay bomboş. Bomboş.
şeyde yok mu? Şurada nehri tutmuyor mu?
Umarım İngiliz oradadır. Umarım İngiliz oradadır. Hey, geliyor geliyor geliyor. Volunteer'lar gelsin. Eğer orası boşsa kalbimiz duracak, hazır ol. Hey, koş.
Boş.
Koş. Sen koş sen. <laughs> İhale bize kaldı, sen koş.
Ben zor yetişirim.
Biliyorum. Neresinden tutarsan kar. Hop hop.
Abi mis gibi fortlarını falan dizmişsin yani.
Olmayınca olmuyor. Biliyorsun değil mi? <laughs>
Hayır bir de orada üç kişiler. Biri görmedi, diğeri görmedi, diğeri de mi görmedi? <laughs> Yani hani bak biri görmedi. Tamam Fransa görmedi.
Eyvallah.
Heyecanlıydı, çekti hattını bekledi. Amerika da görmedi. Kıtası uzaktı. İngiliz nasıl görmedi?
Mektup atar mısın? Hala görmediklerine yemin edebilirim çünkü. <laughs>
Çektiler çektiler şu anda da. Lan oğlum Fransa düştü zannettim. <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Ödüm koptu.
Kalbim durdu.
Bir şey diyeyim mi? Ben bile, benim bile ödüm koptu, Fransa düştü zannettim.
Bak, bak evet evet. Bak şu an tüm lobinin ödü koptu böyle hani Almanla Alman'ın da ödü koptu.
Benzin bağladım adamlara, kabul etmedi ya.
<laughs> En sevdiğim İngiliz.
Paris savunması.
Yemez dayı. <chuckles> Keşke.
Yo ittirdi ki üstten de ittirdi.
Bir de biz ateşe atalım.
<chuckles> Alman'ın ne kadar uçağı var? <chuckles> Harika. İngiliz. Ayvayı yedik. <chuckles>
Ben
Troyes'e giriyorum, sakin olun. Tro- <laughs> Giremedim.
Tamam. O çocuklar orada kapitül olursa e, haberin olsun, piyademiz yok. Yo var. <chuckles> Sovyetiz la biz. <chuckles> Şimdi aklıma geldi. Böyle üçe düşür. Daha çok ay. Çek piyadeyi çek, Brest'e çek, kurban olayım. Gitti. Gitti gitti gitti. Ölüme gönderdik çocukları. <chuckles> Yapacak bir şey yok.
Eee, komünist inanç bugünler için var.
Aynen öyle. Sosyalist inanç Fransa'yı kurtarmamış olabilir.
Çünkü onlar inanmadı.
Ama bizi kurtaracak. Aynen öyle.
Bizim
Onlar inanmadı.
O yedi yattığınız yer patates olsun diye bir yorum geldi. Daha iyisini yapamazdım zaten.
Şey diyeceğim bu arada. Şu an bana göre hala başarısızlık oraya.
Ki hala düşmemiş olması değil mi? dört kişiler.
Birincisi o, ikincisi şu var. Ya şu an orayı nasıl İngiltere itemiyor onu da anlamış değilim.
Ki Amerika'da var.
Amerika da var yani.
Utanın. Utanın.
Ya aslında şeyi kesebilir, e, konvoylarını kesebilir de o zaman Almanya suda çok güçlü şu an ya.
Denizde dediğin gibi abi.
Aynen öyle. O biraz sıkıntı olmuş. Adamlara da hak vermedim değil yani.
Ateşe de yollayamıyorum. Hemen bir ateşe attım. Bir ateşeyi kabul etmelerini ister misin?
Hayır.
Ya da gelip Max'ın çıldırması lazım.
Yani yılına bağlı ya.
Oy. Aa, İtalya tamam piyadeyle şey atıyor. Çıkartma atıyor.
kırk ikide girersiniz ofansife ya.
O da doğru. kırk iki gibi falan belki girilebilir dediğin gibi abi. Bunların tankları buradayken bilmiyorum.
Yani ama şu an değil, şu an değil.
Bizim varyantların da şey olması lazım. yirmi bin tankımız var ha stockpile'da. Ki biz uçakta da Rage'in buff'ını alacağız. Ee, aa İtalya çıkabildi. Piyadeyle nasıl çıktı İtalya oraya? Allah Allah, Marine'le de çıkartma atmadı ama. <clears throat> Orada Attrition'da aynen güzel tank yiyorlar. Bir anlaşma yaptılar galiba da. Ne oluyor lan? Ha tamam, şimdi girdik.
Evet, böyle bir çırpıda alırlar vatan topraklarını.
Şey...
Bu arada Desperate Manevra gidebiliyoruz.
Ne manevra gidebiliyoruz?
Çok salak.
<laughs> Hadi bakalım.
Debuffları kaldırdım.
Oo, aa Edward diyordu değil mi? Gerçi bunun gerekliliğinde.
Hı hı. Hayır, Add War değil. Add War artı Add Major War. Bir majörle savaşmak zorundasın diyor.
Aa, majör sayıyor bunu.
Ve şu an bu adam majörden sayıyor. Aynen öyle.
Tamam.
<chuckles> Ve sadece tank line hata verdiğim için büyük ihtimal on k bile kayıp vermeyeceğiz. Baksana! Kayıp skalasına bak Allah rızası için.
Hemen bakacağım, hemen bakacağım. Bir, bir paket vardı, onu bitirdim. Kayıp skalasına bakıyorum. dört yüz üçe altı mı?
Al Hayır, altıya iki yüz bin. İngilizleri de gösteriyor ya.
Aa, tamam pardon. altıya iki yüz bin.
<chuckles> Sucuk yapıyoruz tanklarına.
Sesi açtım. Hemen o da gitti şey attı. Claim attı şeye. Polonya'ya. Ama biz savaştayız diye gelemiyor değil mi?
Yo, yetişmez ki.
on gün ya süresi.
Giremez şu an.
Biz savaşta olduğumuz için değil mi?
Ya o zaten söyledi hani, eee, ben oturup eşek gibi defleyeceğim dedi. Beter savunur beklesin o. <chuckles>
Savunur. Yani yok yok savunur.
Savunamaz abi.
Öyle savunur.
Heh, tabii.
Ha.
Aynen.
Aa, Türkiye olarak ben bir şey getirmiyorum. Lazımsa fazladan yirmi dörtlük şey var. otuz beş bitim var.
Birazdan savaşa gireceğiz. Kendini hazırla yani.
Ee, tamam. Yine ben şey yapıyorum.
Orada yalnızsın. Ha, istersen sana tank veririm oynaman için.
Tren hat şey rayları çekiyorum ben. Levelini arttırıyorum şeyleri.
Sen doktrine gittin bakayım. S P F. Yani. Direkt savaşı bitiriyorum. Alman giremesin.
Tamam, alt tarafı hallettim ben de.
De Desperate Manevra gittim zaten.
Katowice'ı da alman lazım. Dur ben yönlen- yönlendirdim.
Alacağım alacağım. Gidiyor gidiyor. Türk'ten gidiyor olması lazım.
Bir şeyi pinledim.
Katowice yukarıdan gidiyor bak. Göndermiştim onu.
Hı hı.
Direkt Danzig'e, e, Danzig'e çıkartma atmamız lazımdı ya. Danzig'e çıkarma atmamız lazımdı. Aa. Tutuyor mudur ya? Tutuyordur A I. Yani. Bütün arkadaki
Onun surrender limiti o kadar yüksek mi ya?
Ee, yani. Ki kapitüle oldu. Bırak bırak. Va- Varşova düştü mü düştü.
Evet evet.
Ee,
Kato'dan sonra büyük ihtimalle gidecek.
Poznan'a düşer büyük ihtimal. Poznan'a rush atıyorum.
Aynen.
Ee, Alman giremeyecek yani o savaşa. Vargolu var da hazırlığı yok orada. <chuckles>
O şu an bize hazırlanıyor.
Beter hazırlanacak. Ama bizim petrol bitti abi.
Bağlayayım.
Türkiye'm var.
Hemen bağla. Hemen bağla. Durdurdum, tansiyonum düştü biraz da. Hemen bağla onu.
Oyunu durdurmayaydın ya. Ayıp olur öyle.
E, laglıyorum abi.
Durdurana zaman.
Daha yetişemedim zaten.
Attım. Refuse mu?
Haydi başarılar beyler.
Bize atmadın.
Ne?
Eyvallah. Ben geldim.
Sağ olasın abi.
Bize atmadın. Bize at. Bize at. Gelmedi bize.
Tamam.
Düştü.
Düştü düştü. Net düştü. Potuk'tan aynen öyle.
Neyse ya.
Ya yemişim doksan beşini yüzde yüz atıyorum ya.
Emaneti olan Baltıkları aldık kardeş.
Ya işte. <laughs> Select all. Submit demand diyorum, haberin olsun.
Ben direkt dan çektim, haberiniz olsun.
Tamam.
Onlar hiçbir şey alamaz zaten. Tertemiz kayış gibi. Oh.
Greater Russia kurabiliyor muyuz herhangi bir şey ya da?
Evet, kurabilirsin.
Aa, savaştayken atacağım.
Yok, kuramıyorum. Besarabiye falan istiyor.
Ya
Peki hemen
Attı. Attı.
boş ver oğlum.
Attı, reddettim.
Attım.
Ya Alex niye atıyorsun ya?
Gel. Ya gel boş ver.
Hı.
Allah ya. <chuckles> Bari dandik Poznan'ı verin be. Ay nah veriyorlar.
Yok.
Yok.
Görüşmek üzere.
Ben e, sahillerde savunacağız.
Berlin'de görüşürüz.
Sahillerde savunacağız o zaman.
Savunur. Heh. Sen onu sahillerde savunursun da beni nerede savunacaksın aslanım?
Arjantin var mı?
Tamam, siz Berlin'e gidebilir misiniz? Şu an taktik konuşmam gerekiyor.
Ya, ya siz zaten büyük ihtimalle birkaç gün sonra Berlin'desiniz.
Ben Siyam'a kaçıyorum.
<laughs> Ben vizyonlu bir adam.
Vizyonlu bir adam.
Ben, ben savaşa katılamıyorum. Bulgar'ı savaşa çağırmadı.
Benlik bir şey kalır
Sen şöyle formaliteden gel de.
Evet, tadımlık öyle.
Aynen, tadımlık bir formaliteden gel.
Aynen. Önce şöyle bir air takası attırayım. Oh yağlı yağlı.
Senin de bir adın görünsün. Ha bir de onların region'ında mı fightlıyoruz?
E, tabii racondur.
Oy, bir de onların region'ında.
Ev, evinde yiyor da ya.
Hadi bakalım.
on sekize kırk üç, on sekiz otuz dokuz, yirmi üç otuz altı, yirmi dokuz kırk sekiz, otuz iki elli beş, otuz elli beş, of.
Attrition var mıyız?
Birebir uçak koydu, ona rağmen alıyorum takası. Bitmiştir. O zaman tanklarım nerede?
otuz iki kırk bir, yirmi sekiz otuz beş.
Madem kendileri orada beklemeye kararlılar, ben de Polonya'ya gidiyorum.
Tanklara niye planning kastırmadık?
Çok iyi bir soru. Ben tankları koydum Almanya'ya. Bak bakayım ne oluyor. Karpuz gibi yarılacak. <chuckles>
Hadi bakalım. D-Day'de de biraz uğraşsınlar.
Ben o rakamı yeni D L C geldiğinden beri görmedim.
Oo.
Başaramadım.
Fighter'ı da alıyoruz, kesi de alıyoruz havada.
Şimdi ben orayı yeşilliyorum. Merhaba. <chuckles> Ben geldim kardeş. Aa, bir yerde stack wipe yiyoruz. Cız.
Hangi havalimanında?
Sildim. Tamam tam tak tak. Aa, bir yerden yarmışız sanırım. Son keslerimi de sana attım. Keyfine bak.
Tam fortlarını geçtikten sonra tutamaz bu arada.
Tamam mı? Sen nereye vuracaksın? Bulgaristan'a değil mi? Koydum Bulgar'a.
Ha, Bulgar'a.
Havayı oynatırsa söylersin bana Türk. Tamam. Ya şu an hani bu line atağı durdurması imkansız gibi bir şey. Depoladık da zaten. Petrol yetmez diye korkuyordum. O da yetiyor çok şükür.
Türk sağ olsun.
Türk sağ olsun.
Ya aşağılarsınız, zor görürsünüz.
E, Yakışıklı müttefik.
Ya yakışıklı müttefik dersiniz. Adamın nickini yakışıklı müttefik yaparsınız ama günü geldiğinde de
Yakışıklı mısın? Türk.
Efendim?
Yak- yakışıklı değil misin? Yakışıklı, yakışıklısın değil mi? Bak adam yakışıklı. Sen niye bu adamı böyle diyorsun? Ben ondan her türlü şey beklediğim için garnizonu upuzun bir şey yap.
Settin'i geçebilirsek inanılmaz iyi olacak.
Geçeceğim zaten zaten sıkıntı yok.
Ha, İtalya'nın bütün askeri bende.
Şurada bir şey deneyemez miyiz?
Tabii ki denir. Seni mi kıracağım?
Şurada.
Böyle bir şey yaparım.
Hı. İtalya'ya savaş açmam lazım, dur. Ayıp oluyor. Erkekliğe sığmıyor. Bangkok'tan <laughs> selamlar diye bir şey geldi.
Ha, çok İtalya kim oynuyor ya?
Biz attrition yiyoruz ama yani.
Bu arada attrition'ı en az düzeyde yememiz için elimden geleni yaptım, biliyor musun?
O, o, o.
Şeylere bak, e, trade'lerimize bak, bayrak kısmındaki, government paneldeki.
Hı.
Ne kadar attrition yemeyeceğimiz şey varsa aldım aslında.
Bu arada sizin supply hub'lar elliye yirmi. elliye yirmi.
Settin'deyiz.
Böyle yapacağım. Eee, line attack'a devam ettirelim mi? Tankların bayağı bir işleri boşaldı çünkü.
Arkada da Stalin babam konuşuyor.
Hıh.
Stalin baba, siz, siz Stalin değil miydiniz?
All
Kerem görüşürüz, Kerem görüşürüz. Yar ben Stalin'in ta kendisiyim.
Sovyet'te tüfek vardır. Bize atabiliyor mu ya? Tüfek dışında her şeyim var.
O ne? Bakayım her şey var mı? Yo, manpower'ın
elli bin civarı var da bize sanki biraz anca yeter gibi be.
Bize bize göre diyorsunuz, anladım. Anladım.
Yani. Ya normalde müttefikime böyle şeyler demem ama.
Elbette. Tankları Berlin'e yönlendiriyorum. Hayvan gibi attrition yiyoruz. Eee, hatta tankları Berlin'e yönlendiriyorum. Berlin'deki piyadeyi çekiyorum.
Evet. Berlin düştüğünde zaten büyük ihtimalle supply problemimiz kalmayacak.
Tabii. Oradaki piyadeyi çektim. Attrition yemeyecek tank. Eee, bütün tankları oraya verdim.
Tamamdır. Ee, Ros, Rostock'a girdim.
Demiryolları taşıyorum tankları.
Reichstock mu, Rostock mu artık neyse. Artı, artı bir liman.
Alman tanklarının da içi boş. Uçakları taşımayı unuttum.
Double combat'a dikkat edelim.
Yo Abi bir şey diyeyim mi? Uçakların hepsini verdim bir tankçıya. <chuckles> Yönetsin bana ne, ben ne uğraşıyorum.
Şey yapıyor mu? Efektif şekilde yönetebiliyor mu?
Yönetir. Air'ı taşıyacak sadece ya. Bu arada Amerikalılar da Normandiya'da. <chuckles>
Çok ittiremediler ama çok fazla.
Yani çakal.
Sizin uçaklar Bulgar'a mı vuruyor?
Evet. Eee, Yunanistan Tamam.
Onu Greece'e çeksene ya. Yunanistan'a çek. Ben orayı ittiremem. İtalya'nın her tayda otuzlar askeri var.
Kiel'i zorluyorum. Senin için bir sıkıntısı var mı? Ha dur dur dur.
Hiç sıkıntı yok. Keyfine bak.
Dur dur. Hamburg tarafını direkt işte çok kolay bir şekilde alabileceğiz. Biraz daha tank gelmesi yeterli.
O şu an oraya bakmıyor büyük ihtimal.
Evet. Bakmıyor. Berlin gitti.
Kuşatma sonlandı. <chuckles>
O ödüm koptu.
Ha, yok. Yok
Ödüm. <laughs>
Bugün niye hiçbir düzgün ülke düşmüyor? İran düşüyor, Fransa
<laughs>
Evet. Attrition'dan Battle'daki kadar tank kaybetmişim.
O kadar olur ama.
O normaldir.
Sovyet tank var her tile'da zaten.
O normaldir. Dur savun, savun. Türkiye ile birleşmek gibi bir hayalim var.
E, Balkanlarda birleşiyiz işte.
Birleştireyim seni.
Şu an geliyorum sana doğru. Ee, üstten e, line veriyorum. Seni çıkartmanı destekleyeceğim tankımla.
Ee,
Var. Niye ben bunu... Abi biz Bulgar'la savaşta değiliz.
ya savaş açmadınız, savaşa çağırmadılar. Ben elimle açtım.
Bizi de davetlesene.
Çağır biz Bulgar Savaşı'na.
Kollasana. Kollasana bizi acil.
Onu onu kollayabiliyor. İtalyan-Amerikan savaşına kollayabiliyorum ben.
Tamam kolla neyse.
Oluyor mu o?
A dur.
Ben attım, al bizi sana.
Şey e, asker çekelim önce oraya.
Hop Greater. Lan. Fabrikamız azaldı. Ne alaka? <chuckles>
Kurmasa mıydık ya? Dur şu an kollama, asker çekmemiz lazım oraya. Dur kaydıracağız oraya. Oo, oo. Of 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 of. Max, Max.
Hı.
Pakta bak.
Of, sen harikalar yaratmışsın. Ne yapıyorsun ya? <chuckles> Yazıktır çocuğa, etme eyleme. Amerikalılarla birleşmişsin.
Of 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 of.
Mutlak Sovyet zaferi.
Baksana şuna. Kayıplara bir bakalım ya savaş sonrasında. Acımıyoruz ya bir de.
Bir saniye, bizim kendi savaşımız nerede? Sadece kendi savaşım yok mu benim arkadaş ya? Allah Allah. Neyse.
Türkiye'yi yok saymaktan vazgeçin artık.
Ben mutluyum ya.
iki milyon Alman kesmişiz. O paket tamamlanınca daha da artacak.
Tamamlandı. İtalya'yı da şey yap.
İki buçuk <unintelligible> Ee, ve üç yüz bin de İtalyan. iki buçuk milyondan fazla miğfer kuvveti kesmiş.
Şöyle bir şöyle bir hayalim var. Ne diyorsun? Oynar mıyız oraya?
Yer. Yer. Ama hayır, yapamazsın. Burada çok fazla attrition var.
Olabilir, olabilir.
Aleyküm. Efendim.
Hoş geldin.
Normalde Berlin
Nasılsın evlat?
Hoş.
Berlin için normalde yarışılır. Ben Paris için yarışıyorum müttefiklerle.
Valla e, elektrik gitti ya. Ben şu an kaldım böyle telefonda ama elektrik gitti.
Elektrik gitti değil mi?
Bir daha bir şey bak abi. Bir daha bir şey bak. Bu abi Japon olmadığı zaman abi Amerika çok güçlü oluyor ya. Fransa düştü. Amerika ya direkt savaşa geldi biz yani yani o yüzden yemedik İngiliz'i.
Lüksemburg şahsi meselem. Oraya bir girebilirsem çok iyi olacak.
Madagaskar'a gelebiliyorsan gel.
Ben şu an yine bakmıyoruz ama gelin Madagaskar'a ya.
<laughs>
Confirm. Exit.
Okay, confirm and exit. Tamam. Ha bir de Bulgar var değil mi?
Ben bu haritaya okeyim.
Gayet iyi bu arada ya. Dur
Kanka
Mükemmel.
ya ne koy ne koyabiliyormuşuz.
baksana abi.
<laughs> Justify geldi. Alman'dan korkuyorum.
Ben nerede yaşıyorum? Ha, tamam.
Tamam, ellerinize sağlık. Böyle okey izleyelim.
Hepimizin ellerine sağlık.
Herkesin ellerine sağlık. Gayet keyifliydi.